Evet, 1900 Fransa okulumuzda eğitim öğretim alanlarını bitirdikten sonra öğretmenlerin yukarıya çıkıp dinlenecekleri, kaldıkları lojmanlara doğru çıkıyoruz. Evet. Burası o dönemdeki duş yeri. Herhalde şuraya su konuluyor. Şuradan çekilince su geliyor. O şekilde banyo yapıyorlar diye düşünüyoruz. Evet. Merdiven boyunca haritalar, tablolar vesaire görüyoruz. Şöyle. Evet. Burada iyi davranışları sergileyen afişler var. Gündelik hayatta nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili yine Fransa'nın çeşitli haritaları. Burada Afrika haritasını görüyoruz. Şöyle, evet. Dünya haritaları var. Şurada kolonilerinin haritaları demiş. Cezayir, Tunus gibi. Evet, buradaki herhalde o dönem öğretmenlerinin kullandığı kıyafetlerden, şapkalardan birkaçını koymuşlar. Evet, burada da hijyene önem verilmesini anlatan, temizliğin önemini anlatan yazılar. Evet, öğretmen lojmanı demiştik. Çalışma masası, şöyle kullandıkları kaşık çatallar. Evet. El yazıları. Şöyle yine eski kitapları görüyoruz burada. Evet. Yine burada soba var. Yemeklerin büyük ihtimal burada pişirildiği, kendine ait yemekler <clears throat> vesaire burada pişiriliyor. Küçük bir mutfak alanı var. Yani hepsi aynı yerde. Devam edelim. Evet. Burası da öğretmen yatak odası.
Evet, eğer öğretmenin çocuğu varsa ona da bir beşik. Yine yatak odasında kişisel temizlikle ilgili şeyler.